Kesin bizim tarafta bir muhbir var.
Pınar'ın dün hikayesi o anda ekran başında olan birçok insanın kalbine dokundu. Herkesi çok etkiledi.
Evet.
Çünkü maalesef ki programda şöyle bir olay da var. İnsanları iyi ve kötü diye ayırıyorum aslında. Kadın ve erkek diye ayırmıyorum. Kimileri cin olup adam çarpmaya çalışıyor.
Evet, gerçekten.
Ama ben senin gibi evlatları için mücadele eden kadınlar, erkekler ve çocuklar için buradayım. Bunu bil.
Çok sağ ol abla. İyi ki varsın.
Sana da inanılmaz destekler var. Çünkü her taraftan yaralısın.
Evet. Yalnız olduğumu sanıyordum ama ta ki komşum sağ olsun seni bana şey yaptığında, önerdiğinde dedim ki ben Esra ablamın yanına gideceğim. İlk önce Allah, sonra Esra abla bana yardım eder. Ben buraya geldim. Ben hakkım ve çocuklarım için buradayım. Benim ilk amacım çocuklarım ve sonra hakkımı alıp o adamdan boşanıp kendi hayatıma, kendi işime bakmak istiyorum. Ben daha fazla bu adamla uğraşmak istemiyorum. Daha fazla çocuklarım o anıları yaşasın. O adamın her eve kapının önüne polis getirdiğinde sürekli benim çocuklarım anne biz gidelim, anne biz burada beklemeyelim, babam bize kötü davranıyor. Sürekli bunları duymak istemiyorum. Ben çocuklarımı mutlu bir ortamda, sakin bir ortamda büyütmek istiyorum. O adam buraya gelecek Esra abla, benim hakkımı verecek, benim çocuklarımın hakkını verecek. Ben onun hiç kimsenin hakkını istemiyorum. Ben giden 10 yılımın hakkını istiyorum. Bak benim 4 tane çocuğum var Esra abla. 4 tane çocuğumun hakkını verecek. Mecbur. Benimle evlenirken bana dedi mi ben senin üstüne kuma getireceğim. Ben de bilseydim kuma gelecek ben evlenir miydim bu adamda? Kuma nedir ya Esra abla, 2023'teyiz. Hala kuma var, hala kumanın lafı var. Biz niye bu zihniyetten çıkamıyoruz? Biz niye sürekli kadınları ezmeye çalışıyoruz? Ya bu kadın olsun erkek olsun. Niye böyle şeyler yapıyor? İnsan gibi boşanmak varken. Ya bak ben şu an benim durumumda olan kadınlara sesleniyorum. Kabul etmeyin. Bağırın, sesiniz çıksın.
Evlilik zorlaştırılmalı, boşanma kolaylaştırma. Bunu söylediğimde insanlara garip geliyor.
Evet, evet.
Evlilik ne kadar zorlaşırsa alacağınız kararın o kadar arkasında durursunuz.
Evet, gerçekten öyle.
Ama boşanmada da gönüller ayrılmış olabilir. Ortada çocuklar varsa her iki tarafta sağduyulu davranacak. Ama hem öbür tarafta arzumu, nefsimi istediğim gibi yaşayayım, diğer tarafta hayatımda olan insanları mağdur edeyim zihniyetinden kurtulacağız.
Kurtulma.
Şimdi Seyfi Bey telefon hattında.
Evet abla.
Seyfi Bey tekrar hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar Esra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler Esra Hanım, sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Size 3 soru soracağım. Çok da fazla soru sormak istemiyorum.
Esra Hanım,
Öncelikle Emine Hanım'la ilişkinizi kabul ediyor musunuz?
Esra Hanım, şu an ben lafımı kesmeyecekseniz, dinleyeceksiniz.
Şimdi programın moderatörü benim Seyfi Bey.
Dün,
Telefona bağladım sizi. Söz hakkınızı da kullandırıyorum.
tamam.
Sizin de anlatmanızı çok rica ediyorum ama öncelikle benim görevim sizinle ilgili Pınar Hanım'ın iddia ettiği her şeyi sormam ve bunun cevabını sizden almam gerekiyor.
Şu an Pınar'ın Esra Hanım, şu an ben sadece bu yayına katılmamın sebebi şu an Pınar'ın iddialarına karşı açıklama yapmak istiyorum.
Eşiniz beni, tabii Emine Sönmez'le ilişkiniz ve bu ilişkiden dünyaya gelmiş bir kız çocuğunuz var mı ve adı Yaren mi?
Esra Hanım, ben şu açıklamamı bir yapayım, ondan sonra sorularınıza cevap vereceğim.
Evet ya da hayır
Şimdi
Söylesin ya, bir söylesin bakayım ne diyecek Esra abla.
deyin.
öncelikle ben şunu söyleyeyim. Pınar ile aramızda olan boşanma davası halen devam ediyor zaten.
Evet, ben açtım.
Hı hı.
Aramızdaki sorun çözülmeye kavuşmak, mesela kavuşturmak için olan yargılama zaten mahkemededir zaten.
Ama yargılama kararının hiçbir kararına
Boşanma davasını kim açtı size?
Tamam.
uymuyorsunuz. Bakın çok
Bir
Evet,
güzel.
yok, bir dakika.
yazılı okuyor zaten.
Yargılama devam ediyor. Yargılama kararına uymadığınız için hanımefendi burada.
Bir dakika hanımefendi, sözümü kesecekseniz ben şu an hattan düşmek istiyorum.
Ben dinliyorum sizi. Ben dinliyorum.
Tamam
Şunları da açıklayın. Önünüzdeki metinde yazıyor mu bilmiyorum ama sanırım bir yazılı metin verilmiş size.
ben Pınar'a
Boşanma davasını kimin açtığını ve hangi sebeple açtığını da açıklar mısınız lütfen?
hanımefendi şu an ben şunu söyleyeyim, herhangi bir yazılı metinle alakası yok. Bu benim genel hayatımda yaşadığım bir şey zaten.
Evet doğru. İki
Buyurun lütfen.
Bu Pınar şahsından zaten ben buna şöyle
kelimeyi bir araya getirmiyorsun.
Eşinizden.
dedim. Evet. Ben buna söyledim ki anlaşmalı bir şekilde biz boşanalım dedim.
Neden?
Anlaşamıyorduk, her gün kavga, gürültü evde, çocuklarıma karşı, hani şu an orada beni suç duruma düşürüyor ama kendisi aslen benim çocuklarıma şiddet uygulayan şahıs kendisidir zaten.
Bu konuda bekle Pınar.
Madem...
Evet, bu konuda yapılmış şikayetiniz var mı?
Bak Esra abla.
Bak şimdi Esra Hanım şu şekilde, bir dakika ben şunu söyleyeyim.
Siz şu cümlenizi tamamlayın, araya ondan sonra gireceğim.
Tamam. Şu an şu şekilde Esra Hanım, bir gün ben evime geldiğim zaman benim en büyük kızım ilaç kutusu bak evden sürekli evden çıkıp çocukların üstüne kapıyı kilitleyip nereye gittiği belli olmayan yerlere gidiyordu zaten şahıs.
Hı hı.
Ben bundan birkaç sene önce hastane kayıtları da var.
Bundan dolayı karınıza boşanma davası açtınız mı?
Benim
Var.
Bununla ilgili karınıza boşanma davası açtınız mı?
en büyük kızım Esra Hanım, bir dakika ben laflarımı söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Evet ya da hayır deyin.
Esra Hanım, hastane kayıtlarında bu çocuğumun bir kutu ilaç içtiğine dair ve zehirlendiğine dair.
Ispatlanabilir bir şey, tamam.
Tabii bu hastanede mevcuttur zaten.
Peki ispatlanabilir. Geçin, ikinci maddeye gelin.
Esra abla ben bir konuşsam.
Bekle.
Şimdi ben bu şahısla karşılıklı diyaloğa girmek istemiyorum Esra Hanım. Sizden ricam.
Gireceksin, mecbursun. Gelip burada benim hakkımı verip defolup gideceksin hayatımdan. Seni istemiyorum. Hakkımı ver.
Sen zaten biz seninle beraber zaten bir
Çocuklarımın hakkını ver.
Pınar,
Kızımı vereceksin.
hayatımız olmadı.
Çocuklarımı alamazsın benden.
Seninle beraber hiçbir hayatımız olmadı.
Öyle bir hakkın yok.
Esra Hanım, şu şahsı susturur musunuz?
İlaç işte. Senin annenin ilacını içtin, ben mi verdim?
şimdi Pınar sana tüm iddiaları soracağım.
Telefondan düşeyim mi ben? Şu şahsı susturur musunuz, ben düşeyim mi?
Abla yok.
Ama Seyfi Bey bir tatmin olsun istiyorum ben.
Ben...
Çünkü sonra benim sorularıma cevap verecek, vermek zorunda. Anne çocuklara şiddet uyguluyor iddiasında bulundunuz.
Esra Hanım,
Ispatlanabilir bir şey. İkinci iddianız ne karınızla ilgili?
Esra Hanım, şimdi burada biz anlaşmalı yoluna başvurduk. Yani kendisi bunu kabul etmedi.
Tamam, çekişmeli
Şu an
Esra abla şunu sorayım lütfen.
davanız var.
Şunu söyleyeyim.
yayına katılıp da amacını ben bilmiyorum. Hani şu an ne amaçla çıktı oraya?
7 Haziran tarihinde Gazi Osman Paşa 4.
Şu an
Aile Mahkemesi'nde açılmış olan bir şey var. Boşanma davası da var.
Esra Hanım, şimdi biz defalarca zaten bu boşanma aşamalarını ben dün birkaç tane cümleyle size zaten söyledim.
İkinci aile.
Biz baştan beri bundan bir 5-6 sene önce zaten <laughs> hatta evliliğimizin
Emine Hanım'la ilişkiniz kaç yıldır var?
Esra Hanım, biz evliliğin ilk günlerinden beri biz bu şahısla hep
Emine Sönmez isimli kişiyle kaç yıldır ilişkiniz var?
anlaşamıyorduk. Yani şiddetsiz bir geçim yaşanıyordu bizim evde.
Beyefendiciğim onu anladım. Şiddetli geçimsizlik sebebiyle, evinizde huzursuz olmanız sebebiyle Emine Hanım'la bir duygusal ilişki yaşadınız mı ve yaşıyor musunuz?
Esra Hanım, şimdi ben Emine Sönmez'le ilgili herhangi bir konuyla konuşmak istemiyorum.
Ama bakın bu iddia çok
Burada
Konuşacaksın.
önemli. Söz hakkınızı bu konuda kullanın.
Kızını kabul edeceksin.
Çünkü sizinle ilgili dün Emine Sönmez'in annesi canlı yayına bağlandı. Benim kızım bu adam tarafından kaçırıldı, evinde saklandı. Ardından Seyfi ile Emine'nin şu anda 1 yaşında bir kızı var ve kızım şu anda Pınar'ın yaşamış olduğu evde yaşıyor dedi.
Esra Hanım, o Emine Sönmez dediniz, annesi diyorsunuz ya.
Emine'nin annesi yalan mı söylüyor?
Ben bu kadının kim olduğunu bile bilmiyorum.
Emine Sönmez'de 1 yaşında bir çocuğunuz var mı?
O, evet, Esra Hanım, bak şunu ben,
Nüfus kayıtlarınızda 5. çocuğunuz olarak Yaren Sönmez, pardon, Yaren Taşdemir görünüyor mu?
Evet, gözüküyor.
Esra Hanım, şimdi bu benim şu an şunu
Seyfi Bey, evet ya da hayır. Bakın, sizi dinlememi istiyorsanız
Esra Hanım, Esra
Esra abla çok...
soruma cevap verin.
Hanım şu an Esra Hanım biz zaten kanuni yollarla bizim şu an kanuni yollarla zaten mahkememiz devam ediyor.
Pınar Hanım asılsız bir iddiada mı bulunuyor, yalan mı söylüyor? Beyefendi kanuni yollarla çözülüyor ama sizin de nüfusunuzda 5. bir çocuğunuz görünüyor mu?
Yaren isminde bir çocuk nüfus kayıtlarınızda var mı?
Esra Hanım. Bak sadece ben şu an bu sorularınıza cevap vermek istemiyorum. Ben sadece
Beyefendi E-Devleti'nden Pınar Hanım'ın çıkartacağım nüfus dökümünü.
Vereceksin.
Orada Yaren Taşdemir çıkarsa ne cevap vereceksiniz?
Esra Hanım bunu
Yok
Bu Yaren kimin
ben bu
benim değil diyecek abla, ne
çocuğu?
konularla ilgili bak Esra Hanım
diyecek?
Seyfi Bey, Seyfi Bey, yalan söylüyorsunuz, söylemeye de devam ediyorsunuz.
bir dakika Esra Hanım şu an siz Esra Hanım ben şu an
Emine Sönmez'le beraber misin değil misin?
Çok zor değil ki,
Esra Hanım
Bana
evet veya hayır.
ben Esra Hanım ben burada yalan malan söylemiyorum.
evet ya da hayır de. Seyfi Bey,
Hiç.
Ben yaşadıklarımı söylüyorum.
o zaman tek bir cevap. Seyfi Bey bakın, bir şey rica edeceğim.
Esra Hanım bu şahsın eve
Şimdi bak, ilişki yaşarsın, çocuk olmaz reddedersin. Emine Sönmez'le şu anda daha önce karın ve çocukların yaşadığı evde beraber yaşıyor musun?
Esra Hanım
Bir çocuğun var mı?
izin verecek misiniz?
Helal olsun Esra.
Ben bu şahsın iddialarına cevabımı vereyim yoksa hattan düşeyim mi?
Bakın iddiasını söylüyorum size beyefendi, benim görevim bu.
Bak tamam bak ben şurada size şunu söylüyorum.
Dedi ki benim kocam Emine Sönmez'le beraber bir çocuğu var.
Bak orada benim evden bak ben bunu evden çıkartıma dair iddia etti bu kadın dün.
Var mı yok mu?
Ben kimseyi zorla evden çıkarmadım Esra Hanım, bunu bilesiniz.
Peki ekranda televizyon var mı karşınızda?
Şu anda başka yerde bak ben şu an zaten başka yerde kalıyorum.
Tabii canım.
Bakın Seyfi Bey, bulunduğunuz yerde duyun beyefendi, duyun.
Ayrıca dün bu Pınar kendisi.
Bak olayı manipüle etmeye çalışmayın. Ne yapmaya çalıştığınızı gayet farkında bir insanım. Şu anda bulunduğunuz yerde benimle telefonla konuşurken bir televizyon ekranı var mı?
Esra Hanım şu an herhangi bir televizyon ekranı yok bende.
Şu anda elinizdeki cep telefonuyla televizyonlu bir yere gidebilir. Yani şu an ekranı açabilir misiniz? Size bir fotoğraf karesi göstereceğim çünkü.
Bir dakika Esra Hanım bak tamam gireceğim o tamam şimdi gireceğim sizin dediğiniz yere.
Abicim sakin ol.
Bak
Çok değil.
Sakin ol.
ben şu an gayet sakinim Esra Hanım.
Yani bu yediğiniz hurmalar tırmalar mevzuna döndü.
Ben gayet sakinim. Bu kadın çıkmış oraya iftiralarla.
Sakin değilsiniz.
Esra Hanım şu an bugün ben size ilk başvuran ben olmuş olsaydım siz beni haklı görecektiniz.
Hayır beyefendi.
Pınar'ı haksız görecektiniz. Yani şu an o bugün o yayına ama Esra Hanım peki Esra Hanım ben size 3-4 tane video göndersem.
Seyfi Bey niye sizi haklı göreyim? İlk dinlediğimi haklı görmem. Kim adaletsizlik yaptıysa onun karşısında olurum. Siz bana diyeceksiniz ben Emine ile beraberim, karımı aldattım.
Esra Hanım bir dakika dinleyin. Esra Hanım benim de burada söz hakkına sahip bir insanım ben.
Bravo Seyfi Bey mi diyeceğim.
Benim de sonuçta hani kanunen olsun.
Seyfi Beyciğim, Türkçe konuşuyorum, iyi de konuştuğumu düşünüyorum. Buraya gelen kadın Pınar Demirbaş size ve sizinle ilgili bir iddiada bulundu.
Esra Hanım ben şu an size
Ben size bu iddiayı soruyorum ve cevaplamanızı istiyorum.
Esra Hanım
Emine Sönmez'den bir çocuğunuz var mı? Şu anda beraber mi yaşıyorsunuz?
Esra Hanım ben şu an size 3 tane 3-4 tane video göndersem siz onu orada yayınlayabilir misiniz?
Ya evet de kurtul yeter.
Yani izleyebilir misiniz? Ben size Esra Hanım şu an bulunduğum yerde televizyon yok.
Bulunduğun yerde televizyon var mı? Başka bir odaya geçer misin?
Bir yatak odasından salona geçeceğim.
Bir dakika bak şimdi bu ben elimde video kayıtları var.
Hı hı.
Artı bak Bu
Seyfi Bey,
Bunların
evde
kaçak güreşiyorsunuz.
hepsini Pınar Hanım'a hepsini soracağım.
Kaçak, bunun adı budur.
Siz kendi iddianızı cevaplayın. Söz hakkınızı kullanmanızın sebebi bu.
Esra Hanım, benim şu anki ben burada bu yayına katılmamın sebebi o iftiralarını
Seyfi Bey, Emine Sönmez'le bir ilişkiniz ve bu ilişkiden bir çocuğunuz var mı? Evet ya da hayır. Nokta.
Esra Hanım, ben şu an sadece atılan iftiralardan kendimi arınmak istiyorum.
Siz Emine Hanım'ı da yok sayıyorsunuz. Annesini de tanımadığınızı söylüyorsunuz. Çok büyük bir yalancısınız, ben size söyleyeyim.
Annesi
Siz sadece Pınar'ı
Esra Hanım, ben burada
Esra abla, helal olsun sana Esra abla.
kandırırsınız. Bakın, siz sadece evde Pınar'ı kandırırsınız. Ne beni ne başka kimseyi ne de mahkemeyi ne de
Evet. Aynen öyle.
Esra Hanım, beni dinleyecek misiniz?
adaleti kandırabilirsiniz Seyfi Bey.
Adalet Esra Hanım, bizim olayımız şu an mahkeme yoluyla, kanun
Peki
O zaman
yoluyla çözülüyor
Esra
şu anda
mahkeme
zaten.
oturmuş
abla bir şey söyleyebilir miyim?
verdiği kararı bakın Seyfi Bey size
olduğunuz ev size mi ait yoksa Celal Taşdemir'e mi ait? Şunu da bir soracağım. Bakayım buna bir cevap verecek mi? Şu anki evinizin sahibi kim?
Esra Hanım, benim şu an herhangi benim kayıtlarda şimdiye kadar benim üzerime bir ev falan geçişi olmamış Esra Hanım.
Peki ablanız, pardon abiniz Celal Taşdemir bize kendi el yazısıyla imzalamış olduğu yazıyı gönderdi.
Bunu ev Esra Hanım, benim o şahıs üzerine Celal Taşdemir dediğiniz şahıs benim abim oluyor, tamam. Bunun
Aynen kendi el yazısıyla yazmış olduğu yazıda şöyle bir cümle kullanıyor.
benimle bunun Esra Hanım bunu bana
İstanbul Arnavutköy'deki dubleks tipi daire her ne kadar adıma tescil edilmiş olsa da bu daire gerçekte kardeşim Seyfi Taşdemir'e aittir. Bu dairenin gerçek sahibi kardeşim Seyfi Taşdemir'dir.
ben de işte Esra Hanım şu an
Çünkü onlar adına kredi çıkmadı, bu sebeple ev benim üzerime yapılmıştır. Ben bu ev üzerinde herhangi bir hak ve alacak sahibi değilim. Ve bunu da talep etmeyeceğim. Kendi el yazısıyla aynı zamanda bu sanırım bir tutanak da düzenlenmiş aynı konuyla ilgili 2.6.2023 tarihinde. Siz bu evi şu anda birlikte yaşadığınız dini nikahlı eşiniz Emine Sönmez'e mi devrettiniz bu evi?
Esra Hanım şu an ben bu şekil size yer Esra Hanım ben
Pınar sizden ve çocuklarınız sizden herhangi bir hak talep etmesin diye.
Hak talep etmeyeyim diye. Esra abla ben
Bunu cevaplayın lütfen.
Esra Hanım, ben şunu söylüyorum.
Ay adımdan nefret ettim, yemin ederim.
Ben şu an sadece bunu demek istiyorum. Şu an siz konuşturmuyorsunuz, sadece konuşuyorsunuz.
Ben sizi konuşturuyorum.
Yok, şu an konuşturmuyorsunuz hanımefendi.
İddiaları siz manipüle ediyorsunuz.
Tamam bak siz orada yayın sahibi olabilirsiniz ama yani burada sen benim ne yaşadığımı bilmediğin halde bak şu an ben dünden beri sosyal medyadan yani linç ediliyorum.
Bakın siz top... Seyfi Bey bir derin nefes alın, ben de alacağım. Seyfi Bey top çeviriyorsunuz. Seyfi Bey top çevirmeyin.